Herkese merhabalar, Winex Markets'ten Serkan ben. 21 Ocak Çarşamba bugün haftanın ortasındayız. Bol kazançlı güzel bir gün diliyorum herkese. Şimdi piyasalar artık tamamen Grönland konusuna odaklanmış durumda. Grönland kaynaklı jeopolitik gelişmeler etkisiyle piyasalar yön arayışına devam ediyor. Özellikle Trump'ın Danimarka'ya destek veren Avrupa ülkelerine ek vergi getirmesi, bu 1 Şubat itibariyle %10 ek vergi uygulayacağını söyledi. Bu piyasaları tedirgin etti. Sonrasında Avrupa Birliği tarafından Amerika'ya karşı gümrük tarifeleri uygulayacağını açıklaması ama bununla ilgili net bir rakam belirtmedi ki genel itibariyle sadece totalde 93 milyar doları bulacak bir gümrük vergisi koyabileceğini belirtti Avrupa tarafı. Trump'ın Fransa'ya karşı çıkışı, işte ekstra şaraplarına %200'lük gümrük vergisi koyacağı konuları piyasaları tedirgin etmeye devam ediyor. Ya bunun dışında Avrupa'nın diğer bir kozu da var. Avrupa ülkelerinin elinde bulunan yaklaşık 10 trilyon dolarlık Amerikan tahvilleri var. Yani bunu satış olarak, karşı hamle olarak kullanmaya çalışacak ama bu da Avrupa tarafı için de riskli bir durum oluşturacak. Çünkü bu kaynakların çoğu yabancı, yani yabancılardaki toplam tahvillerin %40'ına tekabül ediyor bu rakam 10 trilyon dolar. Çoğu özel sektörü ve fonlarda olduğu için Avrupa tarafı için de bir risk oluşturuyor. Yani haliyle durum böyle olunca borsa tarafında hem Avrupa'da hem Amerika tarafında satışlar devam ediyor. Bugün de Trump'ın Davos'ta konuşması var. Önemli olacak, özellikle hem Davos'taki liderlerle görüşmesi hem açıklamaları önemli olacaktır. Piyasalar tamamen bu Grönland konusuna odaklanmış durumda. Şu an piyasa parametrelerine baktığımızda tahvil tarafında yükseliş, altın, gümüş, kıymetli metallerde yükseliş devam ediyor. Dolar tarafında zayıflama, Euro'da değerlenme, petrolde yatay bir seyir izliyoruz. Şimdi tahvil tarafı 4.27'lere kadar geldi ki 4.30'ların üzerinde bir fiyatlamalar gördük dün.
Yani bu çok anormal bir yükseliş. Tahvillerin bu kadar yükselmesi de çok hayra alamet değil. Dolar tarafında gevşeme devam ediyor. 99 seviyesinin altındayız. Euro'da tekrardan 1.17 üzerine geldik ama 1.17.20 üzerinde çok fazla kalıcılık sağlamadı. 1.17.20 biraz daha kritik olacaktır ama burada kısada en azından 1.18 zirvesini görmüştük yılbaşından önce. Burada düşeni kırdı ki bu da 13 günlük ortalamaya denk geliyor. Genel itibariyle 1.16.50, 1.16.60 bandı önemli destek. Bu seviyenin üzerindeki Euro tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleriz. Sterlin tarafı da keza aynı şekilde burada da 1.34.20 seviyeleri önemli. Bu seviyenin altında sarkmalarda düşüşler derinleşebilir ama üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleriz. Altın tarafı Asya seansında yeni bir rekor kırdı. Gün içerisinde Asya seansında özellikle 4888 seviyelerini gördü. Artık yani 5000 dolar seviyeleri çok uzak geliyordu, çok hayal geliyordu. Ama şu an 5000 dolara doğru gidiyor altın tarafı. Rasyoda şu an altın lehine döndü diyebiliriz. Özellikle 50 seviyesinin altına sarktıktan sonra rasyoda tekrardan altın lehine fiyatlamalar görüyoruz. Gümüşte 95 seviyelerinde özellikle rasyo tarafında tekrardan 53-54 bandına doğru bir hareketin devamı halinde altın tarafında 5000 dolar seviyesi gündeme gelecektir. Hani kısada burada artık destek ya da direnç vermek çok mantıklı olmaz. Çünkü tamamen haber kaynaklı altın ve gümüş tarafında sert hareketler görüyoruz ama burada takip edeceğimiz iki tane önemli seviye var. Çünkü uzun zamandır bu iki seviye hamal gibi altını taşıyor diyebiliriz. Bu da 8 ve 13 günlük hareketli ortalamalar 4650 ve 4560 bandı. Yani bu ortalamalardan da oldukça uzaktayız. Haliyle bu seviyelerin üzerinde kaldıkça altın tarafında yükselişlerin devamını bekleriz. Ama her zaman diyoruz bu parabolik yükselişlerin düzeltmesi de bir o kadar can yakıcı olabiliyor. O yüzden altın tarafında spotta uzun vade alımlar evet her zaman kazanç sağlatır ama şu an kısada özellikle kaldıraçlı piyasada alım ya da satım yönlendirmesi yapmak oldukça riskli olacaktır. Gümüş de keza aynı şekilde burada da <clears throat> ortalamalar 91.20 ve 86.33'lerde ortalamalardan oldukça uzağız. Burada da parabolik hareket devam ediyor. Bugün Trump'ın açıklamaları, Davos'taki konuşmaları biraz etkili olacaktır. Ama buradaki sert hareketler bir süre daha devam edecek gibi görünüyor altın gümüş tarafında. Endekslerde Amerikan borsası dün satışla kapattı. Özellikle akşam Türkiye saatiyle 6-6.30 civarı tarifelerle ilgili mahkemenin bir karar vermesi bekleniyordu. Yine karar ertelendi. En azından Bu haberle birlikte düşüş biraz durdu diyebiliriz. Amerika seans açılışı ile birlikte düşüşler biraz toparlasa da şu an için kısada 24.930 bandı önemli. Bu seviye kırılırsa artık 24.660'a kadar hiçbir desteğimiz yok diyebiliriz. Yani bir saatlik grafikte bile bu 300 puanlık satış gelebilir. 24.930 seviyesi önemli, takip edilebilir. Bu seviye kırılırsa satış baskısı daha da artacaktır. Tabii haber akışı bu tarafı da önemli ölçüde etkiliyor. Tarife haberleri, Trump'ın açıklamaları. Şu an için borsa tarafı, Amerika tarafı da çok olumlu, pozitif görünmüyor. Aynı şekilde Avrupa tarafı da tepeden yaklaşık bir 1000 puanlık satış yedi ki çok kısa bir sürede geldi. Geçtiğimiz hafta 13 Ocak'ta, tam bir hafta önce 25.550'lerdeydi. Dün 24.550'lere kadar bir satış gördük. Sonrasında burada da bir toparlanma var ama genel itibariyle satışların bir süre daha devam etmesini bekleriz. Nereye kadar? 24.800, bir önceki yani 8 Ekim zirvesi olan, yok pardon 9 Ekim zirvesi olan 24.800 bandının üzerine atamadığı takdirde DAX tarafında tekrardan satışların devamını, bu iki gündür gördüğümüz kırmızı agresif mumları devamını bekleriz. Kriptolarda da belirttiğimiz gibi çok farklı bir durum yok. O da borsaya ayak uyduruyor. Burada da satışlar devam ediyor. Genel itibariyle 88.000 bugün görülebilecek bir seviye ki zaten özellikle 96 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlamadığı için çok da alım yönlü pozisyon almamıştık kripto tarafında. Bakalım bir sorumuz var mı? Sorumuz da yok. Bugün takvimden de bahsedelim. Takvim tarafı zayıf. Zaten sabah saatlerinde İngiltere'de enflasyon verisi vardı. Enflasyonda beklentilerin üzerinde hafif bir yükseliş eğilimi var. Saat 4.30'da Trump'ın açıklamaları, Türkiye saatiyle 4.30'da Trump'ın Davos'taki konuşması önemli olacak. Piyasalar daha çok Trump'ın ağzından çıkacak kelimelere göre yön bulacak diyebiliriz. Bakalım. Evet, herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.
Audio Jungle.